Menemen hikayelerini unutmamamız gerekiyor. Ee, onun için de Beşiktaş'ın evlatlarından bir tanesinin e, işin başına getirilmesi halinde yeni gelecek yönetimin çok büyük bir problem çıkartmayacağını düşünüyorum. Ee, onu da özellikle söyleyeyim ama bu yönetim kazanırsa zaten Ahmet Nur Çebi listesini değiştirerek girecekmiş. Kazanırsa zaten onlar seçecekler. Dolayısıyla bir problem olmaz diye düşünüyorum.
Peki hemen bu akşam oynanacak e, Antalyaspor Galatasaray maçını da konuşalım isterseniz. E, bir önceki saat diliminde e, aldığımız bilgiler Okan Buruk'un ciddi bir rotasyona gideceği şeklinde. E, bunu nasıl yorumlarsınız? Milli ara öncesi, Manchester United maçı sonrası bu doğru bir karar olur mu? Nasıl bir maç bekliyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, bu kadrolar, yani Galatasaray'ın kadrosu, Fenerbahçe'nin kadrosu, hatta Beşiktaş'ın kadrosu, bu kadrolar zaten iki üç e, alanda mücadele etmeleri için kuruluyor. Doğal olarak bizim zaten bir ezberimiz var, bozulmayan bir ezberimiz, bir ritüel var. Avrupa dönüşlerinde bizim takımlarımız temelde ciddi sıkıntılar yaşayabiliyor. Sonuç itibariyle bir rotasyon yapılmasının doğru olacağını düşünüyorum. Ama rotasyonda kimi kullanacaksınız? Yani rotasyonda kullanacağınız isim mesela Kerem Demirbay'sa zaten o oynuyordu daha önce. Nerede oynamadı? İngiltere'de oynamadı. Barış Alper'i kullanacaksınız. Zaten Barış Alper'i zaman zaman kullanıyorsunuz. Yani öyle baktığınız zaman.
Ben size söyleyeyim Haldun Domaç isterseniz.
E,
E, Savaş Çorlu ile bir önceki saatte e, konuştuğumuzda sol bekte e, Kazımcan'ın olacağını söyledi.
tamam.
Orta sahada Ndombele Torreira ikilisinin e, forma giyeceğini, önlerinde Kerem Aktürkoğlu yine on numarada. E, sağda Barış Alper, solda Zaha ve Icardi. Muslera'nın durumunun da belirsiz olduğunu söyledi. Aslında çok ciddi değişiklikler var.
Şimdi ben zaten benim önümde ben de e, aldığım bilgi bir Angelino'yla e, Kazımcan konusunda e, benim te- tereddütüm var. Bu söylediğin kadro önümde yazılı zaten. Boy, Sanchez, Abdülkerim, Angelino, e, Torreira, Ndombele, e, Barış Alper, Kerem, Zaha, Icardi önümde yazılı zaten. E, şimdi burada en, onu anlatmaya çalışıyordum. Ben, ben hani Kazımcan'ın sakatlıktan dönen oyuncu ve böylesine sert bir karşılaşma için düşünür mü düşünmez mi bilmiyorum. Savaş tabii o da e, çok iyi bilgi alan bir e, gazeteci kardeşimiz. E, şunu anlatmaya çalıştım. Mesela e, Barış Alper diyoruz. Barış Alper zaten yani e, bu takım içerisinde önemli bir e, figür. E, Ndombele son oynadığı karşılaşma, yani e, İngiltere'de e, Old Trafford'da çıktığında hiç de kötü bir performans sergilemedi. Dolayısıyla yani hani bu değişim, bu değişim Ndombele oynarsa aa rotasyon olmuş diyeceğimiz bir oyuncu değil zaten. Sadece hazırlıkla ilgili e, meselede sıkıntı vardı. Hani Tete oynamayacak, Barış Alper oynayacak. E, ama Barış Alper zaten ilk on birde çıkarsa şaşıracağımız bir oyuncu değil. Onu söyleyebilirim. Muslera konusu tabii e, daha farklı bir konu. Bu tabii e, Muslera güven e, olursa o zaman Türk e, kontenjanı konusu e, sıkıntısı ortadan kalkar e, noktasına geliyorsak zaten Abdülkerim, e, Kerem ve Alper, Barış Alper zaten Türk meselesi konusunu çözmüş oluyor. Şimdi bakalım Antalyaspor takımının iki haftada bir çıkışı var. Onu da özellikle söyleyelim Ezgi. E, çok da iyi bir kadrosu var Antalyaspor'un. Özellikle E, Bukşa mı diyelim, Buksa mı diyelim e, ki Beşiktaş'ın geçen sene Beşiktaş'a gelirken Beşiktaş'ın kapısından dönen bir oyuncuydu. Santrafor olarak müthiş işler yapıyor ve e, Juric diye çok önemli bir orta saha oyuncuları var. Yani Beşiktaş'ın e, şey, Galatasaray'ın özür dilerim, şimdi siz de Antalyaspor kadrosunda zaten getirdiniz. E, gerçekten e, çok iyi bir kadrosu var. Özellikle orta alan kurgusuyla savunmada hata yapmalarına rağmen çok ısrarla ve özellikle yan yana oynayan e, iki oyuncuları var ki Ömer e, Toprak'la Veysel Sarı'nın uyumunun iyi olduğunu, Güray'ın sol kanat bindirmeleri, Bünyamin'in de e, her maçta on iki kilometrenin üzerinde koştuğunu söylersek ciddi manada e, bir e, rakip beklediğini, Avrupa dönüşü pek de istenmeyecek bir rakip olabileceğini söyleyebilirim. Antalya deplasmanı ve Antalyaspor Avrupa deplasmanı için sert bir rakip diyebilirim.
Bu arada az önce Galatasaray'ın on birini ekrana getirdiğimizde izleyicilerimiz e, şaşırmasın, biz farklı bir on birden bahsettik, ekrana farklı bir on bir yansıdı diye. E, bizim şu an itibariyle Emre Kaplan'dan aldığımız istihbarat bu şekilde. Ama tabii her iki on birin de muhtemel on bir olduğunu vurgulayalım. Maç e, saatinde anladığımız kadarıyla e, belli olacak bazı isimler var. Artık orada da e, kimlerin olacağını göreceğiz. Mesela Emre'nin on birinde Kaan Ayhan Ndombele ikilisi dikkat çekiyor. Sol bekte Angeliño var ama E, son gelen bilgiler orada bir Kazımcan değişikliği, işte orta sahada bir Torreira değişikliği olabileceği şeklinde. Mertens'in yerine Kerem Aktürkoğlu yine aynı şekilde. Artık bunu maç saatinde e, bekleyip göreceğiz. E, Haldun Domaç, isterseniz hızlıca Fenerbahçe'yi de şöyle bir e, değerlendirelim. E, on altıda on altı olur mu? Taraftar artık bu sorunun e, cevabını merak ediyor. E, bir İstanbul fikstürü olacak önünde Adana e, Demirspor maçına kadar Fenerbahçe'nin ve ilk ayağı da Kasımpaşa, ne dersiniz?
Evet, yani Fenerbahçe'nin artık bundan sonra her maça favori çıktığını söyleyebiliriz. Mesela geçen senelerde e, yani e, Ali Koç döneminin başında ya bu maçı kazanır mı kazanmaz mı tartışmalarının oluştuğu bir ortamdan Fenerbahçe artık çıktığı her maça favori çıkıyor. Deplasmana giderken e, geniş rotasyonuyla da yine favori çıktı. E, onu söyleyelim Spartak Tırnava maçında. Döndük. Şimdi Kasımpaşa e, maçında Fenerbahçe yine favori ve ben Fenerbahçe'nin ideal kadrosuna döneceğini e, düşünüyorum. Yani o rotasyondan rotasyon Avrupa içinde. Bu ne kadar önemli bir lüks olduğunu anlamak lazım Ezgi. Yani Avrupa'da oynarken rotasyon yapıyorsun, Türkiye'de oynarken değil. Yani bu yedi sekiz oyuncuyu değiştirebilme ve onlarla da sonuç alma e, lüksünüz var ki bu çok e, değerli bir kadro kurduğunuzu gösteriyor. Ben Fenerbahçe'nin tabii bu maçta da e, favori olduğunu söyleyebilirim. E, Tadic'in, Dzeko'nun e, dönüş e, yapacağını, İrfan Can'ın e, döneceğini, yani kadronun ideal on bire döneceğini söyleyebiliriz. Ve zaten İsmail Kartal bir ideal on birde oluşturdu. Yani ezbere bildiğimiz bir on bir var, herkesin sayabileceği. Onun yerinde bazı isimleri e, rakibe göre ve e, oyun şeklinin değişimine göre e, farklı isimleri kullanma durumu söz konusu oluyor. Onu söyleyebiliriz. Ben bu maçın da e, Fenerbahçe'nin e, ağır favori olduğu bir maç olduğunu düşünüyorum. Ama unutmamak lazım, Kasımpaşa deplasmanı zaman zaman bize çok farklı sonuçlar da çıkartabiliyor. Onu da söyleyeyim. Yani hiç beklemediğiniz anda beş yediği bir Trabzonspor maçı var. Hiç beklemediğiniz anda yendiği bir büyük takım var. Dolayısıyla bunu net bir şekilde söylemek mümkün değil ama Fenerbahçe'nin e, ideal on biriyle maçın favorisi olduğunu söylemek herhalde kehanet değil.
Peki Haldun Domaç, çok teşekkürler yorumlarınız için. Bir kez daha size güzel bir hafta sonu diliyorum.
İyi hafta sonları.
Evet değerli izleyenler, Haldun Domaç'la şöyle bir değerlendirdik gündemi. Şimdi akışımızdan devam edelim. A Milli Futbol Takımı'nın yeni teknik direktörü Vincenzo Montella Euro iki bin yirmi dört elemelerinde Hırvatistan ve Letonya ile oynanacak maçların aday kadrosunu belirledi. Bu haberle Sabah Spor'unu noktalıyoruz değerli izleyenler. Mutlu hafta sonları, hoşça kalın.